Blue sistemlerle çalışan bir makinedir.
Evet.
Makinalarımızda duman göremezsin. Makinalarımızın hem yakıt destekli hem de AdBlue yani D P F sisteme sahip olduğuyla alakalı hem dizel yakıt sistemi bir de D F alacaksın. Yani AdBlue alacaksın makinalarımıza.
Evet.
Tamamlandıkça. Burada AdBlue seviyemiz, yakıt seviyemiz ve bir de motor hararet seviyemiz mevcut. Bunlar ilk anlatabileceğimiz konular. Makinamız şu hemen ortada petrol işaretinin hemen üstündeki çizikte.
AdBlue seviyesi hangisi? Evet. Yakıt seviyesi de dursun.
Yakıt seviyesi diğeri taraf full. Burada hararet göstergemiz.
Tamam.
Şimdi ekranlar sağ tarafımızda olduğu için fazla gözle çalışma esnasında yani önümüzde durmasın diyerekten sağ ekran. Makineler altı ileri üç geridir. Direksiyonumuz hem kendi kontrolünde hem de bıraktığın esnada kont-, koltuk kontrolünde dönmekte.
Evet.
Ve kalkmakta. Arkaya dönüşte ileri geri. Ve bir de direksiyonumuz aşağı ve yukarı oynayabilen bir ayarlı sisteme sahip.
Evet.
Boya ve kiloya göre ayrılan.
Evet.
Şimdi makinamızın vitesi ileri, geri, bir, iki, üç, dört manuel olaraktan yeni yazılımla bu orta tuşu kaldırdık.
Geri.
Makineyi dört A seçeneğine getirdiğin esnada tam ileri otomatik veyahut da geride tam otomatik geri iki ve üç olaraktan altı ileri üç geri.
Evet. Evet.
Sinyalimiz, silecek ayar, otomatik ayar, silgi su mekanizması ve bir de kornamız.
Evet. Kornamız.
El frenimiz,
Evet.
klimatronik klimamız, derece ve fan devir hızı olaraktan dışarıdaki pis kokuların gelmesini istemiyorsan dışarıyla ilişkisini kesen bir kabin sistemi mevcut.
Evet.
Makinamızın F N R sistemi tek basma ve bırakma ile çalışan bir tuştur. Nasıl tek basma ve tuşuna sahip? Şu anda kendi kendine dejenerasyona girdi makinamız. Kendi kendine yaptığı esnada hiçbir şekilde makinamızı ilerletmiyorsun. Ama çalışman var ise çalışmana devam edebiliyorsun. F N R tuşu tek basımlık bir tuştur. Buradaki konumdaki vites hangi konumda ise F N R akıllı sistem olan onu görecektir. Kol joystick'i ile hem boşa alma hem bir vites düşürme hakkı vardır. Sağ joystick'in altında.
Evet.
Hemen ön ekrana bakalım. Tip shift yazımız geldi. F N R ile aynı eşdeğer yazıya sahiptir. Makinamız otomatik vitestir. O yüzden de hangi viteste ise burada onu görebilir. Şurada şöyle gösterelim. Şu anda dejenerasyon yaptığı için vitese geçiyor.
Evet.
Tekrardan basıp bıraktığımızda tek basımlı tuşumuz tip shift işaretimiz ortadan kalkar. S R S sarsıntısız sistemimiz.
Makinamız durduğu esnada aktivasyon göstermez. Makinamız üç kilometre hızın üstüne çıktığı esnada bizim sarsıntısız sistemimiz otomatik olarak çalışmayı bıraktım, yürüyebilirim dediği alakalı S R S sistemimiz çalışır. Makinamız üç sürüş moduna sahip abi. dört çarpı dört, dört çarpı iki, sadece dört çarpı iki. Şimdi bu konumlar nasıl konumlandırılır? Şu anda kilitli bir biçimde makine bir, iki, üçe kadar otomatik olarak dört çarpı dörttedir.
Evet.
Makineyi dörde aldığın esnada, auto bölümüne geçtiğin esnada çalışma konumunu kendisi bitirdiği ile alakalı dört çarpı iki modülüne geçer makine. Diğer konumuz ortadaki dört çarpı iki. Makinamız çalışırken de dört çarpı ikidir. Yalnız arka frenler kızakladığıyla alakalı ön frenleri tutturabilmenin adına frene bastığınız esnada dört çarpı dörde döner. Bıraktım dört çarpı iki, bastım frene dört çarpı dört. Fren esnasında yardımcı olmasın. Diğer konum sadece dört çarpı ikidir. Frene bassam, altıya da atsam kesinlikle bu konumdan dışarı çıkmaz abi. Sarı ışık nedir? Sadece dört çarpı ikidir.
Evet.
Hiçbir konumda dört çarpı dörde geçmez makinamız. Makinamız A beş ve A sekiz Supra olaraktan üç parça makinamız var. Bu hidrolik sistemli dişli pompalarımızda makinamızı hızlı ve yavaş hareket ettirebilen. Mesela hassas bir iş yapıyorsun. Bu A sekiz ve Supra modellerimizde geçerli değildir bu tuş. A beşte gücünü korusun ama hassas bir iş yapayım dediğin zaman yavaşlatma isteği yapacaksın. Tuşa bir sefer bastığın esnada A beş dişli pompalarda bu makina gücü yerinde ama daha hassas iş yapabilme konumuna geçiyor. Ön çalışma, park, tepe lambamız, arka çalışma iki konumdan oluşan sağ ve ortadaki ışıkları yakabilen lambalarımız, çalışma lambalarımız ve yol yürüyüş lambalarımız.
Lambalarımız da bunlar.
Acil durumda herhangi bir konuda kontağa yetişemedin, kontağa uzanamadın, acil stop.
Evet.
Bunu kesinlikle makinamız dejenerasyon yapar iken, yani egzoz D P F sistemini temizler iken kesinlikle basılmamalı.
Şu anda mesela.
Acil bir konum olmadığı sürece. Çok elzem konular hariç. Arka silecek. Makinamıza iki adet bu K dört seçeneğimize iki adet U S B sürücü ekledik. Ana bom sağa sola kaydırma ana kilidimiz ve arka ekranımız, el gazımız.
Evet.
Makinalarımız Euro beş olduğu ile alakalı elektronik bir motora sahip, elektronik bir motora sahip olduğu için elektronik bir el gazına sahip.
Devir gazı.
Devir gazı.
Evet.
Makinamızdan ne kadar ne devir istiyorsak. Şimdi buraya dönmüşken arka ekranımıza geçelim.
Arka ayaklar basık işareti, sarı işaret. El frenimiz çekik. Diyor ki kumandamız bizim sadece öne hükmedebilir.
Evet.
Bu K dörtlere özel ön ve arka olaraktan F ve R olaraktan iki konum var. Koltuğumuz öne dönükken ön, arkaya dönükken R.
R.
Devrimiz, motor hararetimiz, yalnız bizim arka ekranımızda AdBlue göstergemiz yoktur. Sadece ön ekrandadır.
Evet, burada var.
Bir tek sağ ön ekranımızda. Yakıt depomuz, hararetimiz, dışarının derecesi ve bir de saatimiz. Menüleri diğer konularda anlatırız.
Şey mesela şeyi geç, geçmedi şu anda mesela şu anda ee,
Buyur abi. Kendisinin belirli bir süreci var. İçeride mesela egzoz e, partikül filtresini temizleme ihtiyacını duydu.
yürüyüş yapmayacağız, bekleyeceğiz o.
Yok, yürüyeceksin, işine devam edeceksin. O kendisi devam edecek, o kendisi bitirecek.
Bir şey olmaz zaten.
Hiçbir şey olmaz. Kesinlikle, ama ta ki makine dejenerasyonu kendisi bitirmediyse eğer makineyi bir tek stop etmiyorsunuz.
Stop etmiyoruz.
Aynen öyle.
Şimdi bunu bitirdiği zaman sisteme de
Bitirdiği zaman ise biz hani şunları öneriyoruz. sekiz yüz derecelere ulaşan bir sıcaklık egzoza sahip. Makine dejenerasyonunu eğer park edip gidecekseniz eğer sekiz yüz derece bir sıcaklık oluşuyor içeride. Çünkü sıcak haznenin içerisinde daha çok sıcaklık meydana geldiği için dejenerasyonu bitirdikten sonra bir iki dakika daha makineyi rolantide çalışmanızı öneriyoruz. Joystick aktif ve aktif olmayan.
şu anda aktif değil.
Şu anda aktif.
Aktif.
Şu anda aktif. Ön joystick'imiz sadece ön kumandada F'de olduğu için sağ joystick'imizi kullanıyoruz. Ama bu düğmeyi aktifliğini bitirdiğimiz esnada joystick'imiz, her şeyimiz iptal.
Ön.
Buna basıyorsun, joystick'i aktivasyon haline getiriyorsun.
Evet.
Arka kumandayı tek tuş ile idare edebiliyorsun. Nasıl idare edebiliyoruz? Tek basıp bırakmalı bir tuştur. Arka kumandada çalışır gibi mesela ön levyeyle çalışıyoruz ama arkanın ana bomunu yatırmamız lazım. Arkayı dönmeden. Tek tuş bastık. Şu anda arka.
Evet. Eski makinelerde bu yok.
Bu K dördümüze özel, özel bir özellik. Tek tuş ile arkaya dönmeden tekrardan işlemimizi geri devam ettirebiliyoruz.
Evet.
Arkaya doğru döndüğümüz esnada abi ekrana dikkat et. R işareti geldi. Şu anda arka taraftayız abi. Kullanma potansiyelleri bu F N R olduğu için bunu çok karıştırıyorlar. Şu ilk tuşumuz bizim F N R. Bir tek vites tuşumuz, sağ tuşumuz uzar bomumuz bizim.
O, o uzar bu.
Bu uzar bomumuz. Aynen öyle.
Çok güzel.
Bom açma, bom kapama, ileri. Makinemiz A sekiz olduğu için hareketleri biraz seri ve keskindir.
Evet, pistonlar
Aynen öyle. Keskindir. Makinamızın ana bom yolda yürüdüğü esnada iş güvenliğinin önerdiği ana bomumuzu bizim kilitlememiz. Kilitleme şekline bırakıyoruz şu esnada. Kendi kilidine oturduğu zaman oturuyoruz ve yolumuza, seyahatimize başlıyoruz abi.
indirmeye
Bu indirmeyi kaldırmayı arabamız buradaki ayarını tabii ki bunu boşluk haline getirmemiz gerek ki kurtarıcıyı çektiğimiz esnada ana kilidi boşa çıkarabilsin.
Evet, şu anda boşta.
Şu anda boşta. Arka cam, yeni elcikler ve yeni kayma topları. Burada menfezlerimiz var. İstediğin gibi camların her bir bölümünü etkileyebildiği. Burada soğutmalı, yani dışarıdan soğuk olarak getirdiğim bir malzemeyi soğuk korumanın adına kullanılmış, kurulmuş bir sistem.
Dolap tarzında.
Dolap tarzında ama kliman çalışacak. Çünkü bak şuraya eller misin? Soğuk havan burada da var.
Evet. Ilık yani.
Aynen öyle.
Yaz için.
Yaz için. Hemen şurada iki adet tuşumuz var. Onları es geçtik. Şimdi e, makinamız e, yüzdürme ve bir de kova tesviye olarak biz buraya tuşları koyduk. Biz buraya biz buraya tuşları koyduğumuzla alakalı müşterilerimiz şu şekilde bir şey diyebiliyor. Bunların ikisi basılı olduğu esnada makinamızın S R S sistemi çalışmaz. Yani şu yüzdürme, kova tesviye.
Yolun seviyesi nasılsa o şekilde gidiyor bu.
Bu da tesviye, o seninki ayrı bir soru abi. Onu birazdan cevaplayayım. Bu tesviyemiz. Bu da kova yüzdürme tuşumuz.
Ha, yüzdürme.
Bunların ikisi basılı olduğu esnada bizim S R S sistemimiz aktif hale gelmez. Neden dolayı gelmez? Yüzdürme bir seçenek olduğu için geri geri gelirken, çünkü ön ağırlık boşluğu olduğu için makine S R S'yi otomatikman yazılım olaraktan iptal eder. Bunları kapattığımız zaman S R S'miz o zaman devreye girecektir.
Saat birini çalıştırdığımızda servis.
Sadece birine girdiğinde tekrarını girer. Ama yüzme çalıştığı zaman <clears throat> yine devreye girmez S R S sistemi. Abi burada kolçaklarımız, defterliklerimiz, not alacağımız önemli yerlerimiz, kalemin vesaireleri, aydınlatmalarımız. Buraya iPad ve telefonlarını koyabilmek için.
Bizde de mevcut bunlar.
Aynen. Sağlı ve sollu olarak iki adet. Çünkü önde çalışırken sol, arkada çalışırken sağ. Çünkü ekran gözümüzün önünde duracak. Konu bu şekilde.